Bir gece birbirimize.
Dın dere dın dere dın dın.
İki gece birbirimize yapışık durduk.
Dın dere dın dere dın.
Bir gecemiz aşk yaşadık.
Dere dere dın.
İki gecemiz aşk yaşadık.
Dın de de dın.
Arkadaşım ile ben.
Dın dere dın dere dın.
Güzel bir sevişme.
Dırı dı dırı dı dın.
İki gece birbirimize.
Dın dere dırın de dın.
Sen beni sevdin, çok güzelsin.
Dın dere dın dere dın.
Sen beni sevmedin, o zaman seni severim.
Dırra dın da da dın.
İki gece bir araya geliriz.
Dın de de dın.
5-1 oldu.
Dın dın dın.
Çünkü aşk yaşarız.
Dı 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 dın.
Her gün bir gece.
Dı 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 dın.
Bir dondurma beraber oturduk.
Dı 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 dın.
İki gece dondurma, ağzımın tadımızın değişti, değişmeyen lezzeti. Hayalim bu dondurma.
Dı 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 dın dı dın dın dı dın dı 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 dın dı dın dın dın.
Çünkü klima bozuldu. İki günde bir klima değişti.
Dırı dırı dın.
Hadi bir kez daha düşünelim çocuklar.
Dın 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 dın.
Çocuklarımız oldu işte. Of, gençliğimi özledim.
Ha da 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 dın dın dın.
İki geceden bir fazla şarkı çekerler. Kadir Baba Piro'yla Kral 7, 17. İkimiz birlikte birleşik bir şarkı söyledik arkadaşlar. Bence bir sonlarda kötü olduk. İlk başta güzeldik, dıdıdın yapan arkadaşım kameraman, bir de şey neydi?
Oyun Kralı 17 YouTube kanalı.
Oyun Kralı 17 YouTube kanalı çok güzel şey yapıyoruz. Edit diyorum. Neydi lan?
Ya şarkı.
Video çekiyoruz. Şarkı yapıyoruz. Onun telefonu olsaydı şimdi onun şeyini de yapardık şarkısında. O yüzden çok güzel bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Eğer bunu 300 3 yok 101 like ve abone yok like atarsanız size gerçekten gerçekten her olduğum imkanda, dağda bile olsam arkadaşlar, tabletimden size güzel bir dağ şarkısı. Burada aşk şarkısı söylemeye çalıştık. Güzeldi bence. Biraz arkadaşlar ağzının tadınızın değiştirmeyen lezzeti
Habib Usta.
Habib Usta yok lan.
Tarafı kötü oldu.
Hayalim dondurma dediğim yerde arkadaşlar
Kötü oldu.
Bir yerden çaldım. Arkadaşlar bu da böyleydi. Beni seviyorsanız da yok lan. Zaten ben hastayım. O yüzden like
Evet arkadaşlar, bugün çoklu organ yetmezlik yaşadı.
Evet arkadaşlar, haboş baboş yapalım dedik. Turist insanlar geldi, videonun içine sıçtı.
Evet arkadaşlar, o yüzden o videoyu maalesef yayınlamadık size.
Ama çekeceğiz. Hatta 100 like gelince haftaya cuma günü annemler buluşursa kameramanla birlikte kameraman çekecek. Ben de haboş baboş yapacağım. Hadi arkadaşlar, o zaman bu videonun bu şarkının sonuna geldik.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.